Merhaba arkadaşlar, bugün parmak kuklası yapıyoruz. Bu benim aslında okul ödevim. Sizlere de göstermek istedim.
Evet, şimdi Asrın için birkaç tane hayvan yaptık.
Yaptım.
Asrın da üzerinden geçti ve bunları boyayacak. Sonra parmağına takıp bunlara ses verecek.
Evet, çok güzel.
Başka hangi hayvan yapmayı planlıyorsun?
Başka panda bir de ayıcık yapmayı düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Onları gördüm, çok güzeldi. Ayıcığın elinde bir şey gördüm. Kalp gibi bir şey gördüm.
Tamam, o zaman bizi izlemeye devam etsin arkadaşlar, değil mi?
Evet, sakın videodan ayrılmayın. Şimdi biz pandayla ayıyı çizdik. Yanına bir de kurbağa ekledik.
Evet, şimdi bunları renklendirecek Asrın.
Evet.
Nasıl görünüyor arkadaşlar? Hı? <laughs> Ben çiziyorum, o üstünden geçiyor ama benim de işte yeteneğim bu kadar.
Annem yaptı. Gerçekten annem yaptı.
Evet. Yani ben çocukken birebir aynısını çiziyordum gördüğümün ama tabii yıllardır yapmadığım için biraz zorlandım.
Ablam.
Birebir aynısı olmasa da elimden geldiğince böyle sevimli dostlarımızı çizmeye çalıştım.
Ama gerçekten sanki almışız gibi duruyor ama gerçekten almadık.
Beğendin mi?
Evet. En çok hangisi güzel olmuş yorumlara yazın.
Hı hı.
Sence hangisi güzel?
Ay, hepsi birbirinden güzel ama ben burada en çok bir aslanı beğendim. Aslan çok karizma duruyor. İki, buradaki fili beğendim. Böyle çok tatlı bebek bir fil var. Ay, oradaki panda çok sinsi duruyor. Kış uykusuna uyuyamamış, gözleri kapkaranlık çökmüş. Sonra üçüncü olarak da bu zürafayı beğendim.
Ben de birinci olarak kesinlikle kurbağa. İkinci olarak
İlk kurbağayı mı beğendin? <laughs> Tamam. Evet.
ilk kurbağa, sonra panda, sonra
O aslan.
aslan. Evet, aslan çok güzel.
Hı hı.
Bunu bire koyacağım ya. 1, 2, 3.
Hmm.
Çünkü yani aslan çok güzel olmuş.
Çok karizma bir aslanımız var bizim.
<laughs> Fil de çok güzel olmuş. Ya böyle ben ayrım yapamıyorum. En güzeli.
Hadi bakalım devam et. Nasıl bir renkler olacak?
Bir tane kaldı.
Tamamdır.
Evet, Asrın bunları boyadı. Şimdi benim tatlış filmi yapıyor.
Bir daha bu ay. Bakın. Ayıcığı da yaptım.
Evet. Bunları da yaptı. Bunları keseceğiz.
Evet. Şimdi son hali böyle.
Evet. Biz boyadık. Şimdi kenarlarını kesip yanlardan da parmaklara takılacak aparat yapacağız.
Evet.
Hadi bakalım kes.
Ben böyle etkinliklere bayılıyorum. Çok eğlenceli.
Aslında zaten etkinlik olsun, değil mi?
Evet.
Ödev olunca Asrın somurtuyor. Ama etkinlik dedim mi Allah.
Her gün bunu diyorum etkinlik yaparken. Gerçekten çok eğleniyorum. Şimdi biz bazılarını böyle yaptık arkadaşlar. Bunu da yaptık. Bunları da yapacağım. Bunları da keseceğim. Bu da mavi gözlü bu arada.
Çok tatlı.
<laughs> Çok güzel olmamış mı şu? Aslana bak aslana. <laughs> Şuna bir daha bakmak istiyorum. Çiçek çok tatlı. Şimdi fili kesmeye başlıyorum. Bunları yaparken biraz zorlanıyorum kesmekte. Şimdi hayvanlarımız bitti. Kuklalarımız yani.
Evet, parmaklarımızı da geçirdik şimdi. Bakın.
Şu ikisini çok beğendim.
Hı.
Fil, kurbağa.
Yarın Asrın bunları seslendirecek, bakalım nasıl yapacak okulda.
Evet, bunları tanıştıracağım şimdi. Merhaba, benim ismim Zürafa. Senin ismin ne? Benim ismim Ayıcık. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Gel diğerleriyle tanışalım. Tamam. Arkadaşlar, isminiz ne? Benim ismim Kurbağa. Benim ismim de Ormanlar Kralı Aslan. Gelin diğerlerine de seslenelim. Arkadaşım, arkadaşım ismin ne? Benim ismim Fil. Senin ismin ne? Benim ismim Zürafa. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.